Araba beni bir salın artık diyor ya. Beni bir salın artık. Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. 18 Haziran Cumartesi'nin akşamındayız. Sabahleyin konulu bir video çektik. Konumuz motosiklete nasıl başlarım konusunda bir metot. Benim metodum. Abla sen de çok güzel felç ediyorsun ortalığı. Benim metodum, kendime göre anlattım. Belki deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Yani hiçbir şey umursamadan belli bir sıra dahilinde yapmanız gerekenler. Umursamayın abi kimseye, kafanıza göre. Bak 50'lik bu da scooter, çok güzel. Cappuccino modeli. Şekil şemal o biçim. Şunun üstüne yani Vespa Piaggio yapıştırsan gider yani. Muntazam da bir motor. Görüntü olarak tabi. Ayrıntısını bilmiyorum, kullanmadım. Evet, şimdi Konyaaltı'na doğru gidiyorum. Çocuklar bugün cumartesi malum. Benden önce gittiler, denize girdiler, eğlendiler. Ben de gideceğim, yemeğimizi yiyip oradan evimize geçeceğiz. Saat en geç 9.30-10 gibi evimize gireceğiz ve sokağa çıkma yasağı başlayacak. Biz de kurallara uyacağız. İnşallah bu hafta son olması ümidiyle. Çünkü dayanacak gücümüz kalmadı artık. Bugünkü konumuz da hırsızlık dosyası olabilir mesela. Motosiklet hırsızlığı meselesi. Evet. Bugünkü konumuz da hırsızlık meselesi olabilir. Hırsızlık dosyası olabilir. Hırsızlıkla alakalı söyleyeceğim şeyler arkadaşlar, motorunuzu bıraktığınız yerler çok önemli. Tenha sote yerlere motorunuzu bırakmayın. Tavsiyem bu yönde. Mutlaka esnafların yoğun olduğu, motorcuların motorlarını park ettikleri kalabalık yerlere motorlarınızı bırakın ki hırsız orada uğraşamasın. Açık alanda uğraşması zor olur. O nedenle motorlarınızı kalabalık yerlere park edin arkadaşlar. Mümkünse otoparklara, kamerayla gözetlenen otoparklara park edin. Banka önleri olabilir. Kamerayla gözetlenir her zaman oralar. Ya da esnafların dükkanları olabilir.
Esnaf dükkanlarının önüne olabilir. Tabi adamın işine gücüne mani olmayacak şekilde. Neticede esnaftır. Biz de esnafız. Müşterimiz giriyor çıkıyor dükkana. Herhangi bir şekilde müşterilerimizin giriş çıkışına engel olmayacak şekilde motorlarınızı bırakabilirsiniz. Mutlaka kilit kullanın arkadaşlar. Bunun boyun kilidi, direksiyon kilidi deniyor ya, boyun kilidi hiçbir işe yaramaz. Adam şöyle bir tekme vuruyor gidona. Kilit kırılıyor. Bir dil tutuyor neticede. Ekstra mutlaka kilit kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu kilit disk kilidi olabilir. Hatta sesli disk kilitleri var. Hem motorun hareket etmemesini de sağlıyor. Tavsiyem ekstra kilit mutlaka kullanmanız yönünde olacaktır. Hatta mümkünse birden fazla kilit. Ha, taşıyamıyoruz doğru. Yani çantamızda, koltuğumuzun altında birden fazla kilitte yer olmuyor ama geceleri en azından birden fazla kilit ve hatta bu kilitlerin bir tanesi de sabit bir nesneye tutturulacak şekilde. Yani bir parmaklık, demir parmaklık olur, yerde bir logar kapağı olur vesaire. Yani sabit bir nesneye bir direk olabilir. Lamba direği. Bir direğe sabit bir yere tutturulacak şekilde olmalı. Tavsiyem bu yöndedir arkadaşlar. Onun dışında motorunuzu uzun süre bırakacaksanız üzerini örtmenizde fayda var. Motorun markası, modeli belli olmasın. Çok fazla dikkat çekmesin. Ben buradayım demesin. Maksadı ile.
Tayyip amcam geçeceğimiş. Ne ya böyle ya? Hadi yapar.
Vallahi bekliyorlar abi. Büyükler var ya memlekette, o yüzden. Trafik sıkıştı. Mevzumuz yarım kaldı. Böyle durumlarda çok iyi konuşamıyorum. Yolu takip etmem gerekiyor. Çıkma, nereye çıkacağım?
Ha, sağa da gidiyor, solu da gidiyor. Nereye gideceksin yani? Neyse, sinirlenmiyoruz, sakin oluyoruz. Neydi efendim? Motorumuzu örtüyoruz. Üzerini örtmekte fayda var. En azından dikkat çekmemesi adına. Onun dışında alarm sistemimiz ya da GPS takip sistemimiz varsa bunların aktif ve bataryalarının dolu olduğuna emin oluyoruz. Bunlar önemli konular. Giderse ağlarsınız. Bugün en dandik motor 10.000 lira. 10.000 lira kim çöpe atabilir? Kim caddenin üstünde bırakabilir? Yani hal böyle olunca dikkat etmek gerekiyor. Yazık bu insanlara, görüyorsunuz değil mi? Motora binmek için nedenler çok. Yazık yani bu insanlara. Gerçekten yazık. Aç bakalım şu arayı. Geçebileceğim mi dostum sen oradan? Bravo, aferin sana. Evet, hırsızlık dosyamız da bu şekilde arkadaşlar. Son bölümlerde çok konsantre olamadım trafikten dolayı. Ama motorunuzu kalabalık yerlere bırakın, sote yerlere bırakmayın. Disk kilidi ve hatta ekstra ikinci bir kilit mutlaka üşenmeyin, takın. Alarmlı olursa daha daha iyi olur. Hatta bir sabit nesneye motorunuzu kilitleyin ekstra olarak. Bunlar önemli konular. Dedik ki bugün en basit motor 10.000 lira. Giderse ağlarsınız, üzülürsünüz. Ya 1 lira bile olsa neticede mal canın yongası arkadaşlar. Önemli bunlar. Bir de tabii ekipman muhabbeti var. Kaskınız vesaireniz, onları da motorun üstüne bırakıp gitmeyin abi.
Diyorum ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Motoru buralarda bir yere park edeceğim. Eşim arabayla geldi. Arabayı bulacağım. Park ettiği yeri tarif etti bana. Motoru da arabanın önüne arkasına bir yere bırakacağım. Ekipmanlarımı da arabanın içine kilitleyip çocukların yanına geçeceğim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyorum sizlerden. Motoru yeni yıkadık, sudan geçmek istemiyorum. Üşenmeyip disk kilidimizi de takalım. Evet, Konyaaltı sahile doğru iniyoruz. Motor arabayı buraya tükürdükten sonra, çünkü buralarda yoğunluk aşağıya göre biraz daha az oluyor. O nedenle park işlemlerini buraya yaptıktan sonra sahile doğru 5 dakika yürüyüveriyoruz. Bu daha kolay oluyor. Hem yakıttan tasarruf hem de vaktimizi boşa harcamamış oluyoruz. Ayrıca da günlük 10 kilometre hedefinden 500 metre düşmüş oluyoruz böylelikle. Hemen sahil göründü zaten. Konyaaltı'nda oturuyorsan buralarda oturacaksın. Bir de Migros'un olduğu caddenin üst tarafı var. Üniversitenin altındaki alan. Oralara Konyaaltı'nda oturuyorum diye oturmanın bir anlamı yok. Denize gelmek için her türlü arabaya binmek zorundasın. Bu kayıtta gimbal kameramı kullanıyorum. Fimi Palm 1.
Söyleyeyim mi? Gerçekten insan tam böyle
Ekstra bir ses kayıt cihazı kullanmıyorum. Kendi mikrofonuyla kayıt alıyorum. Fazla bir esinti yok. Zannediyorum ki rüzgar sesi sorun olmayacaktır. Herkes bugün cumartesi neticede, yarın sokağa çıkma yasağı var. Herkes arabasını park edip bir an önce sahile inme telaşında. İşte olmaması gereken, Konyaaltı'na yakışmayan bir sahne. Çöpler full dışına taşmış. Ah Antalya ah. Alo. Babacım neredesiniz? Evet. Ben arabayı koyup da aşağı indiğiniz yerden dosdoğru indim aşağıya. Öyle mi? Her zamanki yerde misiniz? Tamam, tamam bulurum ben sizi. Hadi kapat. Tamam oldu, hadi görüşürüz. Burada basketbol sahası var. Gençler oynuyor.
Buradan aşağıya kamerayı kapatayım. İnsanlara karşı çok rahatsız edici olmayalım. Deniz çok durağan, çok güzel hava. Almazlar abi. İnsanları Konyaaltı Beach Park'a almazlar. Herkes de tahliye ederler böyle. Neden biliyor musun? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı Antalya'da şimdi. Geldiği gittiği her yeri kapatıyorlar arkadaş. Her yeri boşaltıyorlar, her yeri kapatıyorlar. Düşün yani. Şerefsizsin oğlum sen. Sen bir de motorcusun sen yani. Oluyor mu böyle böyle?